Değerli izleyiciler, bugün sizlerle, kamuoyunda son dönemde artan, genel af beklentisinin giderek somutlaştığı bazı gelişmeleri hukuk perspektifinden değerlendireceğiz. Özellikle terörsüz Türkiye söylemiyle paralel ilerleyen süreçte, genel affın sinyallerinin artık açıkça verildiğini görmekteyiz. Birincisi, en dikkat çekici gelişme, son dönemdeki siyasi açıklamalarda kullanılan dil, iktidar cephesinden gelen, toplumsal barış, normalleşme, kin ve nefretin sona erdirilmesi gibi kavramlar, hukuk dilinde geçmişle hesaplaşmanın değil, geleceğe odaklı bir toplumsal yeniden inşa sürecinin başlangıcıdır. Bu söylemler, geçmiş dönemdeki genel af düzenlemeleri öncesinde de benzer şekilde karşımıza çıkmıştı.
Silahları bırakma sürecine bu süreçte ortaya çıkabilecek siyasi ve hukuki düzenlemeleri gerçekleştirmek üzere bir terörsüz Türkiye Komisyonu kurduk ve inşallah Ağustos ayının başında bu çalışmaları başlatıyoruz. Türkiye içerideki dirliğini, birliğini ve terörsüz bir süreci çok başarılı bir şekilde yürütürse önümüz açıktır. Terör örgütü tamamıyla kendisini feshedecek ve Türkiye tam manasıyla bütün terör örgütlerinden temizlenmiş.
İkincisi, Adalet Bakanlığı kaynaklı bazı açıklamalarda, cezaevlerinin doluluk oranlarına ilişkin veriler açıkça kamuoyu ile paylaşılmaya başlandı. Bu tarz bilgiler genellikle teknik gibi görünse de, geçmişte de olduğu gibi, geniş kapsamlı düzenlemelerin alt zemininin kamuoyuna anlatılmasının bir parçası olarak sunulur. Doluluk oranı gündeme getiriliyorsa, çözüm olarak yalnızca infaz indirimi değil, genel af da masadadır. Üçüncüsü, çeşitli sivil toplum kuruluşları ve baroların son haftalarda, cezaların onarıcı hale getirilmesi, umut hakkı ve ikinci şans vurgularını yoğunlaştırdığına tanık oluyoruz. Hukukçuların bu yöndeki çağrılarının, özellikle seçim öncesi süreçlerde siyasi karşılık bulduğu örnekleri daha önce yaşadık. Kamuoyunun vicdanını rahatlatacak bir genel af, bu taleplerin karşılığı olabilir. Dördüncüsü ise medyaya yansıyan hazırlık çalışmaları, bazı gazeteciler tarafından paylaşılan kulis bilgilerine göre, Meclis Hukuk Komisyonu'na sunulmak üzere, Toplumsal Onarım Paketi başlığı altında geniş kapsamlı bir çalışma yürütüldüğü belirtiliyor. Bu paketin içinde genel af ifadesi açıkça yer almasa da, geçmiş yıllarda da aynı yöntem izlenmiş, önce infazla başlanmış sonra affa geçilmiştir. Son olarak, Terörsüz Türkiye vizyonu çerçevesinde yapılacak anayasal değişikliklerin, yalnızca güvenlik politikalarıyla sınırlı kalmayacağı, toplumsal bütünleşme adımlarını da kapsayacağı ifade ediliyor. Eğer yeni anayasa süreci başlatılırsa, bu çoğunlukla geçmişin cezai yüklerinden arınma hamlesini de beraberinde getirir.
Bütün bu işaretler gösteriyor ki, genel af artık sadece bir beklenti değil, adım adım yaklaşan bir ihtimaldir. Sürecin sonunda, hem hukuk hem toplum açısından daha onarıcı bir anlayışın hakim olması, adaletin yalnızca cezayla değil, toplumsal barışla da sağlanabileceğini gösterecektir.